Bugün müşteriler gelecekti ve ben de hostes olarak iki kişi aldım, Çilek'le Karamel. Hemen onları çağırayım da dediklerimi yapsınlar. Çilek, Karamel gelin. Ah, bizi çağırdı. Koş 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 yukarıya yukarıya yukarıya.
Koş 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 koş.
Ee, evet patron.
Evet patron.
Ah, dur dur çık ya.
Evet patron.
Evet patron. Ee, şimdi yapacak şeyleriniz onlara rahat mı diye sor. Nereye gidiyorsun Çilek kızım? Öf, gelin aşağıya, aşağıda konuşalım.
Pardon patron. Tavşan almanın güzel yönleri.
Şimdi çocuk... Pardon. Şimdi çocuklar yiyecek yiyecekleri soracaksınız ama ilk başta onlara oturacakları yerlere falan filan götüreceksiniz. Rahat mı diye şey yapacaksınız. on dakika sonra da işte yiyecekleri dağıtacaksınız.
Patronum her müşteri ne kadar kalacak?
Harika.
Bir gün mü yoksa iki üç gün falan mı?
Ee, onların hepsi iki günlüğüne geldiler. Herkes.
Ha tamam, akşamları parti veriyoruz.
Evet.
Tamam. Parti eşyalarını aldın mı Karamel?
Aldım aldım. Şuraya astım bir tanesini. Şuraya da şey yaptım. Harika çocuklar. O zaman ben e, boş boş dolaşayım. Siz yapacaksınız bakın işi.
Tamam patron.
E, ve eğer bunu başarırsanız size yüz iki bir yüz iki mini kuruş vereceğim.
Mini kebap.
Evet işte. Harika. İkimiz de ayrı ayrı mı yoksa
İkimiz de bir tane mi?
ikiniz ayrı ayrı.
Oley Karamel çak.
Hadi. Harika harika.
Harika ya. Neyse şunu yerine koy.
Neyse hadi.
Gel.
Hadi gel hazırlığımızı yapalım.
Geldik sayılır. Hadi gelin az daha sabredin çocuklar. Ya of of of. Baba bak ben bile yorulmadım ya. Kardeşiniz nerede? Onu geride bıraktınız. Hii. Ay çocuğu kaybedecektim. Gel çocuk. Ha. Ya tövbe yarabbim. Tövbe estağfirullah. Neyse.
Oğlum bak oraya gideceğiz. Akıllı durman lazım, tamam mı? Hmm, okey okey okey. Bak İngilizce bilmediğimi biliyorsun, böyle şeyler deme. Küfür mü ediyorsun lan sen bana? Okey okey. Neyse dur.
Ah. Ah ve sonunda araba. Kim benimle gelecek arabaya? Aa, dur baba bekle, baba bekle. <laughs> Baba ben seninle geleceğim. Tamam o zaman bebek de anneannenizle gelecek. Gel kızım.
Ha, e, hadi kızım gidelim biz gemiye.
Okey, okey.
Hii, kızım. Baba. Hadi kızım gidelim. Baba yavaş. Hadi kızım gidelim biz o zaman. Aa bak orada kızım ileride. Gördün mü?
Anne ben burada çok sıkıştım. Emin misin burada durabileceğime? Evet. Öne gelmek istemiyorsun sanırım. Anne ya öyle şey olur mu? Ben önüme gelmek istiyorum. E gel o zaman, sana yok gelme diyen yok. Anne sabahtan beri demiyor musun sen öne gelme diye? Aha bak şurada tamam.
Kızım geldik bak sonunda arabaya. Gel kızım. At sen şuraya. Ya da şöyle. Heh. Babamlar gitmiştir kızım. Gel biz de gidelim. Aku. Ben kim anlatıyorum ya?
Heh, oğlum şuraya park edelim hemen. Okey okey. Sana sanırım çok fazla okey diye birisi demiş ya. Hı, oldu. İn. Okey okey. Sen beni çıldıracaksın mı? Çıldırtacaksın mı? Senin yüzünden ben de konuşamıyorum artık.
Oo, baba geldik sayılır. Aa bir dakika baba, birileri gelmiş buraya. Arabayı sen de buraya park et. Tamam kızım gel. Azıcık daha mı şöyle kenara şey yapsam. Tamam böyle iyi kızım. Hadi. Annenleri bekleniriz burada. Tamam baba.
Kızım bak şimdi şura, ama orada çok fazla araç var diye çarparız diye şurayı park edeceğim ben. Tamam anne hadi hızlı. Hadi. Anne.
Ay babanlar bizi orada bekliyor kızım gel. Heh kızım bak babanlar orada bekliyor bizi. Sonunda. Sonunda be. Eh. Tamam kızım gel inelim. Hadi gelin gemiye gidelim o zaman. Kız çocuğu sen al ya. Öf iş başa düştü. Gel çocuk. Beni unuttunuz. Arkadaşlar bu arada elimizde çok fazla araba olmadığı için biz de arabalarla oynamadığımız için böyle aynı üç tane arabayı çok kez kullandık ve o yüzden de biraz farklı yerleri falan şey yapmaya çalıştık. Neyse videoyu devam edelim biz.
Heh, orada. Artık arabadan makyajım akacak yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Anne ikide bir konuşup o kadar sesin çıkıyor ki yere düşüyorum.
Sen bir şey mi dedin bana? Yok anneciğim, çok güzelsin dedim. Aa, <laughs> tam hemen şuraya arabayı park edelim. Aa, orada kireçli kireçli arabalar var. Hemen şuraya biz park edelim. Hı, burası iyi. Hadi in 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 in. Anne bekle beni.
Kızlar bakın, orada sadece iki gün kalacağız ve iki günde akıllı durursanız size yeni oyuncaklar alacağım. Oley abla oley oley. Hadi gelin gidelim. Ya herkes arabayla gidiyor. Burada bir sürü araba var. Biz niye yürüyerek geldiysek? Babam bizi getirirdi buraya. Abla çok boş konuşuyorsun ya. Ah bana bir spor oldu ya. Neyse. Devam edeyim. Ah karşıda tam da. Hemen gitmeliyim.
Aa, şurası karşı tam da. Şurada dolu araba var ya. Birazcık daha sola sağa falan şey yaparım ben. Onların yanına eğer koyarsam kazaya sebep olur. Eğer kazaya sebep olursak babam beni çok kötü döver. Eğer döverse baş ver ya hadi. Hadi gideyim ben.
Hadi çocuklar az daha sabredin. Bakın karşıda tam da. Orada bizi bekliyorlar galiba. Gelin. Rezervasyonumuzu falan da yaptırdık. İmza atacağız bir saat kağıtlara. Ya iki gün için ne yapacağız ne? Neyse hadi gelin. Ay çocuğu almadık. Gel çocuk. Hani heh, hadi gelin hadi gelin.
Aa, merhaba efendim.
Merhabalar. Merhabalar.
Şimdi sizin imza falan atmanız lazım kağıda. O yüzden Çilek size göstersin değil mi Çilek?
Ee, evet gelin beni takip edin.
Çilek'i takip edin.
Pardon. Ya sen git, ben şu çocuklara bakayım. Tamam. Herkes imza atmazsa oluyor değil mi?
Yok, herkesin imza atması lazım yani. Herkesin, çocuğunuzun bile.
Çocuğumun imzası yok.
Tam olsun, karalaması lazım.
Çocuğum beş yaşında biri, bir de sıfır.
Tamam, beş yazın yaşındaki imzalasın işte, karalasın. Bu çok pahalı bir yer yani. Hadi bay bay.
Of ben de sona kaldım ya.
Heh, oğlum karşıda. Okey okey. Lan sen yemin mi ettin ikide bir okey okey demeye? Okey okey. Çıldırtacak ya bu çocuk beni. Okey okey. Gel buraya.
Arkadaşlar bu arada bir duyuru yapmak istiyorum. Video aniden kapanabilir. Çünkü kameraman video çekme sınırı var. on dakikadan fazla falan çekemiyor. Ee, birden kapanırsa özür dilerim ve devamı hemen ardından direkt gelecek direkt olarak. Neyse. De videomuza devam edelim.
Aa, merhaba efendim. Aa, merhaba, biz şey yapacaktık. Ee, buraya gelecektik. Rezervasyonu falan yaptırdık. Hemen imza atmanız lazım. Şuradaki sağdaki yere gidin. Çilek Hanım size yardım eder. Aa, tamam. Okey, okey, okey. Lan çocuğum.
Haydin kızlar, haydin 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 haydin. Abla yazıcık bekle yani. Üf, bekleyemem hadi. Ya.
Aa, merhaba efendim.
Kızlar gelin. Merhabalar.
Ee, şimdi şey yapmanız lazım efendim. Kaç kişisiniz acaba?
Üç kişiyiz.
Hem, o zaman sağdaki yere gidin. Çilek Hanım sizi bilgilendirecek. Yani kağıt imzalamanız lazım.
Ha, tamam. Gelin kızlar.
Hadi kızlar siz de. Kızım hadi gidelim hızlı hızlı. Gel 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 gel.
Anne bekle. Oh.
Dur. Gel. Ee, şey biz buraya rezervasyonumuzu yaptırmıştık. Hemen sahaya gidin. Çilek Hanım sizi bilgilendirir. Aa, tamam. Hadi. Yani çocuğunuzun da imza atması lazım. Peki hadi gel.
Arkadaşlar e, devamı gelecek videomuzun. Çünkü şimdi atamama şeyim falan var olanın. De- devamı gelecek yani. Görüşürüz.